Suarez, Neymar ve Messi deneyeceğiz. Alphonso Davies, Alphonso Davies, Saviola çok güzel şekilde. Messi, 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 Messi. Suarez, Messi, Messi'den Palmer'a, Palmer, Palmer, Vieira'ya, Vieira'dan Messi'ye, Suarez, Suarez, Suarez. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Clex, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Suarez, Neymar ve Messi deneyeceğiz. Böyle bir diziliş gerçekleştirdim. Messi ve Neymar verimli kanat olduğu için hemen maça geçip gelelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Rakibimizin derecesini de merak ediyorum. Ve ben otuz bir bindeyim, o da yüz altmış binde. İkinci klasmandayım. Birinci klasman için zorlamayacağım herhalde bu sezon, bilmiyorum. Xabialonso yukarı bakıyor. Şöyle bir Xabialonso denemesi yapabiliriz. Cole Palmer, Messi, Suarez, Neymar. Hadi bakalım. Rakibimiz de hazır versin. Biz de gelelim. Evet hocam, Erling Haaland ile başlayacak rakibimiz başladı. Tchouaméni ve Suarez ilk defansif özelliğini kullandı diyelim. <laughs> Normalde hücumcu ama sağlık olsun. Jude Bellingham, of, Saviola mı çıkarmışım? Neyse. Şöyle Cole Palmer, Alphonso Davies, Alphonso Davies, Saviola çok güzel bir şekilde.
Gol olur.
Aynen aynen neler.
Oğlum Schmeichel ne yapıyorsun? Yedin zannettim bu arada. Yediğini düşündüm ben gerçekten. Arnold. Arnold. Arnold şöyle kesti. Yine kurtardık. Şöyle kıl payı kurtardık beyler. Sakin olalım. Şimdi Thuram. Thuram, Thuram, Thuram hadi. Van Dijk indirildi. Çok güzel bir şekilde. Van Dijk koş oğlum o topa. Hadi. Hah. Bu işte. Van Dijk'tan istediğim bu. Suarez senden istediğim bu değil ama. Suarez yapma be gülüm. Saviola. Saviola çok hızlı lan. Neyse. Messi. Abi Messi. Geçmedi. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Şöyle Saviola oynadı. Saviola. Saviola. Çok güzel. Saviola çok güzel geliyor. Şöyle Neymar Junior. Suarez. Suarez'den Messi'ye doğru. Messi. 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 Evet şöyle bir Messi, Suarez, Neymar gol sevincini merak ettiğim için yaptım. Rakip kusura bakmasın. Lionel Messi on bir. Can ne demek bilmiyorum ama geç. Hemen güzel bir şekilde oynayalım. Erling Haaland, Tchouaméni. Rakibimize kusura bakmasın tekrardan gol sevinci için. Merak ettim.
Şöyle Cannavaro, Vieira, Vieira'dan oynadık Neymar'a, Neymar. Neymar'dan Xabialonso, Xabialonso hadi bir daha Neymar'a. Ah be, ver kaç yapamadık. İki tane hücumcu bek mi oynatıyordu? Öyle hatırlıyorum. Neymar, Neymar, Neymar'dan şöyle Suarez'e doğru. Suarez, Suarez bindirmesini yaptı. Suarez'den Neymar'a. Neymar, Neymar. Ah be Neymar'ım. Üzümlü kekim. Olmadı. Muhammed Salah. Muhammed Salah bindirmesini yapıyor. Van Dijk ile indirdik. Cole Palmer. Cole Palmer, Xabialonso. Neymar. Neymar. Ah be, fiziğini koyamadı. Suarez. Suarez bir tane. Ah be Suarez. Şutumuzu ilerleyen dakikalarda atacağımı düşünüyorum. Patrick Vieira, Luis Suarez, Luis Suarez'den Messi, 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 ah be. Neymar, Neymar tutar mısın onu? Xabialonso, Xabialonso hadi be Suarez yapma be. Boş kaleydi. Erling Haaland, Erling Haaland'dan Saviola'ya, Saviola bize e, ah be, vallahi gol yiyeceğiz. Thuram, Thuram'dan Van Dijk'a, Van Dijk'tan Cole Palmer'a. Colt, hani anladınız mı beyler, böyle üşüme gol sevinci var ya, Colt, anladınız siz orayı, sıkıntı değil. Real Madrid, Madrid'e karşı rakibimiz hazır versin, gelelim. Aslında ilk yarıda biraz baskılı oynadık ama elimizden gelen ikinci yarıda yapacağız. Olmadı. Tchouaméni, Tchouaméni'den Saviola'ya, Saviola'ya bindirme yaptırtmadık. Xabialonso, Neymar'ı görür müsün? Neymar bindirir misin geri güzel kardeşim? Cole Palmer, Cole Palmer'dan güzel bir pas çıktı mı? Hocam ne oluyor? Bir biraz bekleyerek pas atıyorlar. Bu bizi üzer. Saviola, Saviola, Saviola gerçekten iyi, hızlı. Bayağı bindirmeze yaptı bu maç. Philipp Lahm, Philipp Lahm şöyle uz- uzak oynadım. Gerçekten hata yapabilirdim çünkü defansta. Neymar, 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 hadi Neymar. Sana güveniyoruz Neymar. Neymar, Neymar'a beyler biraz kilo lazım. Sıkıntı değil. Şöyle Cole Palmer olmadı. Arnold. Arnold ile geliyor rakibimiz. Philipp Lahm. Philipp Lahm'dan Xabi Alonso'ya. Cole Palmer olmadı. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Güzel vurdu. Thuram. Thuram'dan Vieira'ya. Vieira'dan Messi. Messi'den Vieira. Cole Palmer'a gelir misin? Cole Palmer hadi. Cole Palmer yapma be gülüm. Yapma Thuram. Thuram bir dur dur. Heh. Peter Schmeichel ile başlıyoruz. Yani gerçekten o kadar korkulu geldi ki rakibimiz. Ben burada çığlık atıyordum az kalsın. Ama çığlık e, artı on sekiz olarak girdiği için YouTube'a yayınlayamıyoruz ne yazık ki hocam. Saviola. Saviola, Schmeichel. Ama Schmeichel diyoruz ya. İyice beynimizi andı. Neymar Junior everybody diyoruz. Neymar Junior. Neymar Junior. Lan Neymar bir dur kardeşim be. Xabialonso. Xabialonso bindirmeyi yapamadı. Xabi Alonso'dan Neymar'a. Neymar'dan Suarez'e doğru pas. Bu sefer de pas atayım dedim. İki türlü atağın içinden geçtik ya lan. Suarez, Messi. Messi'den Palmer'a. Palmer. Palmer. Lan ne oluyor?
Lan orada ne oldu? Ben orada şey açtım. Neymar'a orta açtım. Atsın diye. Sıkıntı değil diyoruz. Biz uğramadığımız için sıkıntı değil. Yani ben nasıl şeysem artık. Aa, neyse Van Dijk. Van Dijk'tan Vieira'ya. Vieira'dan Messi'ye. Suarez. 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 Üzümlü kekim artık sana gol kalmadı gibi. Dakika seksen yedilerdeyiz. Şöyle Van Dijk, Saviola. Saviola yine geliyor maşallah diyelim. Şimdi Tochimeni, Tochimeni'den Just, Just, Bellingham. Bellingham'dan Lionel Messi. Ah be. David Bellingham. David lan lan David Bellingham dedik lan. <laughs> Neyse. Arnold. Bellingham o kadar dilimiz sürtüştü ki. Arnold ortaladı. Schmeichel. Schmeichel'dan Cole Palmer'a ve maçımız üç sıfır gibi bir skorla bitti. Şimdi maçımızdaki Neymar, Messi ve Suarez'i yorumlamak istiyorsak Messi gerçekten iyi işler yapmaya çalışıyor. Neymar konusunda ise Neymar cılız mı kalıyor, fizik mi koyamıyor onu anlayamadım. Neymar hep ya pozisyonda biraz hatalı kalıyor ya da pozisyon alırken bir sıkıntıda güçlük çekiyor. Onu da bilmiyorum. Neymar ilerleyen zamanlarda daha oyunumuz yatkın olmaya başladığında Neymar'a karşı belki daha iyi olur. Suarez konusuna geldiğimizde de Suarez pozisyonunu iyi alıyor, kaçıyor, güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Kafasını şu anda göremedik ne yazık ki. Blue Theater olarak gelmiş, mermi atan kafaydı sanırım. A delen kafa da olabilir. Kusura bakmayın o konu hakkında. Messi ise Messi'nin bomba şutunu şu anda maç içerisinde deneyemedik ama çok güzel tıklattı yani kaleye. Bayağı iyi tıklattı. Ben oradan beklemiyordum. O yüzden sıkıntı değil beyler. Bu paket alınır mı konusunda yüz sekiz Messi bir daha gelmez beyler. Pakete bence çökün. Bombacı bir de yüz sekiz Messi. Çok güzel. Suarez ve Neymar konusunda Suarez de alınır fırsatçı golcü kartınız yoksa. Mesela Messi erkenden çıkar, devamını getirelim mi anlamında da bunu söyleyeyim. Neymar konusunda çok emin değilim ama ilerleyen zamanlarda oyunumuz yatkın olduğuna dediğim gibi çok daha iyi hale gelecektir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.